Now T V yeni sezona bomba dizilerle giriş yapacak. Onlardan birisi de Kıskanmak dizisi olacak. Dizinin başrol oyuncuları belli oldu. Yönetmenliğini Nadim Güç'ün üstlendiği ve Ay Yapım tarafından hazırlanan Kıskanmak dizisinin başrol oyuncuları Özgü Namal, Selahattin Paşalı ve Mehmet Günsür oldu. Dizinin senaryosunu ise ülkemizin en önemli senaristlerinden birisi olan Yılmaz Şahin yazıyor. Mehmet Günsür dizide Halit rolünü canlandıracak. Dizinin ilk el sıkışılan oyuncuları ise Selahattin Paşalı ve Özgü Namal olmuştu. Şimdiden büyük heyecan yaratan dizi, Türk edebiyatının değerli kalemlerinden Nahid Sırrı Örik'in aynı adlı eserinden uyarlanmaktadır. Dizinin konusu ise günümüzde geçiyor. Seniha rolünü Özgü Namal oynarken onun abisi Halit'e Mehmet Günsür olan derin kıskançlığı ve insan ilişkilerini çok derin bir perspektiften yola çıkarak anlatacak. Eylül ayında başlayacak olan Kıskanmak dizisi şimdiden heyecanla bekleniyor. Sizce dizi tutar mı?